Elon Musk'ın hayatını takip edip bunu haber yapan bu YouTube kanalı aylık 20 bin dolar kazanıyor. Ve bunu sesini de yüzünü de kullanmadan yapıyor. Yani tek işiniz bir tane adamı takip edip yaptıklarını haber yapmak, aylık 500 bin TL bile kazandırabilir. Nasıl yapılacağını gel anlatayım. Mesela bu videosunda Elon Musk'ın satışa sunduğu portatif evi haberleştirip yüklemiş ve 3 haftada 1 milyondan fazla izlenmiş. İlk olarak Elon Musk'ı nasıl takip edebileceğinizi size göstereyim. Ben sizin için X platformunda Elon Musk'ı yakından takip edip haberler yapan hesaplar buldum. Hepsini ekrana koyuyorum. Ekrana koyacağınız görüntüleri de bu hesaplardan bulabiliyorsunuz. Bulduğunuz bir haber var diyelim, bir haber başlığı. Onu detaylıca araştırıp bir metin yazmanız gerekiyor. Sonra bu metni aynı şu an benim yaptığım gibi Eleven Labs'e yükleyerek seslendirmesini alabilirsiniz.
Önemi, elektrikli araçların yalnızca çevre
Sonra bunları çok basit bir edit tarzıyla birleştirmeniz gerekiyor. Bu kanal daha önce başarılı olmuş, yüksek gelirlere erişmiş bir içerik. Tahminimce 20 gün içerisinde ilk paranızı kazanacaksınız bu içerikten. Bu tarz içerik fikirleri ve YouTube para kazanma stratejileri gösterdiğim bir Telegram kanalım var. İçeride YouTube'dan para kazanmayı detaylıca öğrenebilirsin. Öne çıkan bu hikayeme tıklayarak Telegram kanalına gel.